Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünya yeme oyunundayız. Her şeyi yiyeceğiz bu videoda da. Heh, geldik arkadaşlar. Daha ne oluyor be bize? Vallahi düştük sonunda abi. Tamam abi, bugün bu videoda dünya yiyeceğiz abi. Ye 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 ye. Abim abim, bırakın beni abim. Abi ne oluyor bana ya? Ben bağa falan giriyorum bu arkadaşlar. Değişik bir oyunda karşınızdayım tekrardan. Bugün abi dünya yiyeceğiz. Evet, klasik yani psikopat bir oyunla karşınızdayım da abi. Neden bu kadar oyun kasıyor ve ben... Abim ye abim ye abim ye abim. Ye abim ye abim ye abim. Ye abim al al al. Abi ben neden alamıyorum hiçbir şey ya? Al ha ye, yiyor mu ben bu arada şu anda? Abi anlamıyorum da. Neyse, oyun daha yüklenmedi ben. Abicim ne oluyor bana ya? Bana ne oluyor abi, anlamadım ha. Ye abim. Ha tamam, daha yeni, yeme şey yeni geldi galiba. Dur bakayım, yesene. Yesene bir. Noobkralı ye bir. Oğlum bu arada oyunda dev gibi insanlar var ya. Şöyle dur bakayım, mesela bu ne abi? Bak bu sefer atabiliyoruz. Oğlum birilerine atabiliyoruz lan. Çok iyi. Dur ben bir şeyler yiyeceğim ama. Ben bir şeyler yerim yani. Nasıl yiyeceğim ben? Nasıl yiyeceğim? Ben nasıl yiyeceğim? Ha böyle yiyormuşuz oğlum. Tamam tamam tamam. Böyle öküz gibi yiyeceğiz arkadaşlar bu videoda. Valla bu videoyu yemek izlerken izlemeyin çünkü yer yiyorum yani yer. Mideniz bulanabilir. Bir şey olmaz ama olsun. Siz yine izlemeyin arkadaşlar. <laughs> Şimdi ben yiyeceğim. Nam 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 nam. Ye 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 ye. Arkadaşlar öküz gibi besleneceğiz bu videoda ve dev gibi olmaya çalışacağım. Yani büyük dev gibi olamam ama yani birazcık büyümeye çalışacağız en azından. Ya bak birazcık daha büyüyorum ben ha. Öküz gibi oldum vallahi. Noobkralı öküz oluyor. Dur bakayım, bu şuradan alacağım bu arada ben. Ha. Ye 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 ye. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Ye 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 ye. Bu da kötü geldi ya. Burada toprağını beğenmedim ben. Şunu alacağım. Of. Kopar oğlum. Manyak mıyım ben? Ne yapıyorum ya? Oğlum dünya yiyorum. Aa hiçbir şey yok. Elimde hiçbir şey yok. Ha, var. Oha. Oğlum direkt kökünden sökmüşüm lan. Öküzüm ben, öküz. <laughs> Öküz Noobkralı geldi, öküz. Şu anda vallahi öküz gibi vallahi besleniyoruz ya. Obez olacağız yakında abi. Dur koş koş koş. Aa satıyoruz abi. <laughs> Ne oldu lan benim? <laughs> Tipime ne oldu lan benim? Oğlum benim harbiden tipe ne oldu? Abi benim normal halime döndüm ya abi. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Sıkıntı sıkıntı. Olmaz abi. Bu arada millet birbiriyle kapışıyor. Biz burada hala yemek yiyoruz ya. Ama bizim kapasiteyi de büyütmemiz gerekiyor. Nereden büyütüyoruz da biz? Ha, yükseltme buradan. Yükselt. Yok, yapamıyoruz. Daha oralara gelemedik abi. Bayağı yükselttik. Aa attım. Low gravity diyor. Oo arkadaşlar low gravity. Dur ben ağacın üstüne çıkacağım. Aa çıktım. Ağacı yiyeceğim şimdi. İzleyin. Hop. Oğlum bu ne lan? <laughs> Bir şey var elimde. Kolon gibi bir şey neseydim. Hop. Ağacın yapraklarını da yiyorum. Öküzüm öküz oğlum ben. Önünden çekilin lan benim oğlum. Neyse dur bakayım. Şu, abicim ben neden alamıyorum burada hiçbir şey ya? Abi. Neden alamadım? Ayda. Genel merkez abi. Genel merkez bence. Genel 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 genel. Hemen buradan bu arada bir şeyler yemek istiyorum hala. Hemen ye ye ye. Aha. Oğlum ne oluyor lan? Ben bir şeyler aldım da oğlum ben.
Ne oluyor lan bana? Oğlum abi abi abi, dur ben su alacağım. Su yiyebiliyor muyum? Vay, yiyorum lan. Oğlum ben neden bu videoda her şeyi yiyorum lan? Abi ye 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 oğlum ye. Utanma lan, ye. Heh, ye ye. Of, çık çık, ye ye. Bunu da ye, bunu da ye, bunu da ye. Bu ne? Her şeyi ye oğlum, her şeyi ye ya. Utanmasana oğlum, ye ye. Her şeyini ye oğlum. <laughs> Vallahi her şeyi yiyoruz arkadaşlar. Bu video amacım upgrade yapmak abi. Siz de bana destek olmak için like atmayı unutmayın. Vallahi çok iyi destek görüyor bu aralar videolar. Siz de seviyorsunuz vallahi maşallah. Ben de çekiyorum abi. Hop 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 hop. Ye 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 arkadaşlar, yiyoruz vallahi. Çok iyi çok iyi çok iyi. Şu anda biz kaç blok yedik? 70 diyor yukarıda. Allah Allah, anlamadım. Şu anda bu arada upgrade yaptığımız için 130'a falan çıktı galiba şu anda. Evet. Şu an bayağı bir şey yiyoruz bu arada. Hop alsana oğlum. Abi dur bakayım. Şuradan al bir tane. Hah ya, şöyle yemek istiyorum. Ben karnım aç ya. Allah Allah. Bana yemek vermesiniz. Vermezsiniz siz de yerim ha. Bak like atmayanlara ayıp olsun yani. Ben yerim. Bak siz de yerim. Bak eğer like atmayanlar böyle olur. Bak abi, bak like şeyi de gel. Bak böyle atarım size, anladınız mı? Böyle like atmayanlara ben atarım. Hop abim hop, al bakayım hop. Ne yapıyorsun lan manyak? Abicim ya sen ne yapıyorsun lan? Git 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 oğlum. Git lan. Ben yemek yiyorum burada. Gidin. Beni rahat bırakın. Ben obezim, obez ben, obez. Mr. Obez. <laughs> Hazır diyor lan, bir şey gelmiş. Durun. Spin spin, aa spin. Oyunu beğen abi ya. Aa dur lan, yok yok. Burada bir şey var. Aa çok iyi lan. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Tamam. Çok iyi. Bir sürü şey yiyoruz abi bu arada şu anda, hop. Nam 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 nam. Şu anda bizim en fazla kapasitemiz gerekli bak. Biz çok güzel yerden nam nam yiyoruz yani. Ye ye abim ye ye. Utanma utanma. Ye ye. Ye, harika. 300'de doldu şu anda. Evet, yemiyoruz. Sattım ve evet küçücük olduk tekrardan. Şu anda ben buradan bu dur, şuradan yapacağız evet. Ama ben bayağı bir şey upgrade yaptım herhalde şu anda ya. Bayağı yapmışımdır herhalde. Bayağı büyüyeceğim ben bu videoyla ya. Vallahi ben kafama taktım arkadaşlar. Ye ye. Al yerden kardeşim. Al al al. Ben şirket binasını yiyeceğim oğlum. Ben neden yerleri yiyorum hala gariban gibi. Hop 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 ye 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 ye. Yedik arkadaşlar. Şu bir kere daha ye. Tamam. Şimdi hemen ben şirket binasına gideceğim. Şirket binasını yiyeceğim. Roblox binasını yiyeceğim. Roblox'u açın lan. Roblox açın lan. Roblox açmazsanız binanızı yerim oğlum sizin. Heh, ye ye. Ye oğlum. Ye, Roblox baskınına geldim. Roblox açıl. Roblox. Roblox açılmazsa senin binanı yerim, anladın mı abi? Yeri yiyoruz ya. Oğlum içeride ne yapıyor ya? Neyse dur dur, şu anda girdik içeriye arkadaşlar. Al al yerden direkt al. Vallahi direkt köküyle aldık betonu. Neyse dur şunu yedik, of of of. Arkadaşlar vallahi öküz gibiyiz, öküz maşallah maşallah. Bir maşallahınızı alırım vallahi. Şu anda 2 dakika 15 saniyemiz var bu arada arkadaşlar.
Hop, bu arada bu tarz yeme oyunları gelsin mi ya? Vallahi ben çok seviyorum. Hop ye ye. Hop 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 ye ye. Ye ye arkadaşlar, ye. Ye şunu. Aha, noob yiyoruz. Noob yiyoruz lan. Kötü noob ama bak. Ben iyi noobları yemem. Zaten ben de noobum biliyorsunuz ki. Hop ye, ye. Dur şu yerden alacağım ben. Şu yerden alacağım ha. Gel gel gel. Ye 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 ye. Noobkralı ye. Of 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 of. Bayağı bir bu ara şu anda galiba bir 400-500 olmuştur belki şu kapasitemiz, bilmiyorum da. Bayağı da yerden bir şey geldi lan. Dur, Dyna bir şey geldi. Anlamadım. O ne lan? Ana o ne? Ana o ne? O ne abi? Bir şey verdi. Dur bakayım. Galiba kapasitemiz mi arttı? Anlamadım. Dur bakayım. Yukarıya çıktım. Şuradan yeri yiyeceğim. Hop abi. Ye abim. Ye ye ye. Ya buralar daha fazla doyuruyor benim karnımı ya. Ben buraları yiyeceğim abi. Ben neden gidip çimen yiyeyim abi? Biz fakir miyiz? <laughs> Abi bu ne lan? Bula bula bunu mu bulduk? Dur al, alamıyorum. Alamıyorum. Burada alamadım. Dur şuradan alacağım. Harika, bunu da alıyoruz abi. Ben kolon yiyeceğim lan. Ben kolon kemireceğim oğlum. Cam yiyeceğim ben. Kolon yiyeceğim. Ver ver. Kolonu ver. Kolonu ver. Kolonu ver. Kolonu ver. Of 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 of. Karnım acıkmış vallahi beyler. Of. Ye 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 ye. Obeziz biz. Obez obez. <laughs> Obez olma yolunda ilerliyoruz abi. Hop. Of, çıkardık direkt böyle. Vallahi biz hem obeziz hem kaslıyız oğlum. Biz bulduğumuz şey, Allah ne oluyor lan? Oğlum tepemize bir şey düştü oğlum. Ne yapıyor la bu? Oha, adam bildiğin yer gök yiyor her şeyi oğlum. Azrail misin? Gelme lan. Git hoştu lan, beni de yiyeceksin psikopat herif. <laughs> Allah Allah. Abi adamı görüyor musunuz ya? Oyunu Baba Pro gibi oynamış 7-24 saat. Hop ben yiyorum arkadaşlar bunları. Bu kenardan çok iyi yemek çıktı bana ya. Valla bayağı bir büyüdük aslında, bir şey söyleyeyim mi? Şu anda gerçek katımın 2,5 katı falan olmuşumdur yani. Gerçek Roblox karakterimin. Hop ye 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 abi, ye ye ya. Biz boş verin arkadaşlar, yiyelim. Of, camı direkt komple çıkardık abi. <laughs> Of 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 arkadaşlar, şu anda Roblox var ya, korktu korktu. Roblox açılacaksın lan, yoksa yerim sizi oğlum. Roblox genel merkezini yok ettim lan. Sizi mi yok edemeyeceğim lan oğlum, gelin lan buraya. <laughs> Hepiniz yerim. <laughs> Tamam arkadaşlar, yiyoruz abi, çok iyi çok iyi çok iyi. Bu arada mini base blade var. Community conscious'ım bence bu. Community bilmem ne. Hop bunu da ye abi, bunu da ye, bunu da ye, bunu da ye. Hop tamam, 455 oldu bu arada canımız. Şey canımız diyor. <laughs> Abi yerim lan hepinizi, gelin lan buraya. Abi aşağı bırakın beni, aşağı bırak, aşağı bırak, aşağı bırak. Ha. Hadi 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 hadi, ye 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 ye. Daha gidecek yolumuz çok fazla var abim, ye abim, ye abim, ye abim. Lan hemen al. <laughs> Tepesinden başladık binayı yemeye ya. Sömürgeci. Amerika'yız biz, Amerika. Her yeri sömüreceğiz oğlum. Hop siz sömürmezseniz ben sömürürüm oğlum böyle. Hop hop hop. Hop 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 hop. Ye ye ye. Arkadaşlar yiyoruz. Çok fena yiyoruz hem de ya. Şöyle hop. Dur çekil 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 çekil. Hemen al şunu. Of, kolunu da aldık vallahi. Nam nam. Nam nam gibi yiyoruz vallahi. Şu aşağıya da in bakayım. Şuraya al hemen. Of aldık. Merdiveni aldık arkadaşlar, yiyoruz vallahi. Noob rengindeki merdiveni yedik. Şimdi sıra çimende. Of tamam. Dur yemiyoruz şu anda. Bırak yere at ya da fırlat. Oy arkadaşlar fırlattık. Sigma boyuz biz. Sigma sigma. <laughs> Arkadaşlar çok iyi. Şimdi Şöyle çıktık. Tamam, şöyle şurada bir foto alacağım ben. Of. Öküzüz lan biz, öküz öküz. Siz kimsiniz lan? Şöyle yerden de bir şey alalım. Of. Of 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 arkadaşlar, of. Of, dur bakayım, şöyle bir foto alamaz mıyım ben ya? Hop. Hop hop. Aa, hayır. Dur bakayım şimdi. Ne yapsak? Şunu fırlatalım. Bak şöyle fırlattık. Şuradan küçük bir parça alacağım. Bak şu küçük bir parçaya. Küçük bir parça gerekiyor. Hop. Tamam. Hop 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 hop. Dur şu yukarıya çık abi. Tamam bak şimdi foto alıyoruz arkadaşlar. Siz de gülümseyin aynı zamanda bakın. 1, 2, dur şuradan hemen. 1, 2, 3, gülümse. <laughs> Tamam arkadaşlar, durun şuradan yakalamaları kapattık. Tamam. Şimdi abi sattık. Of be. Biz neyiz be. Tamam arkadaşlar. Buradan bu arada ben şey satın almak istiyorum bir. Boyutlandırıcı. Birincisi oha çok pahalıymış lan. Oğlum ben bu kadar olacağını düşünmüyordum. Bunlar ne la böyle? <laughs> Yazıklar olsun lan size. Neyse arkadaşlar hemen şunları alalım o zaman. Of of of. Abi alamıyorum. Ben bunları alamıyorum. O kadar küçüğüm ki abi. Neyse abi şunları alalım hemen. Ye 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 abim, ye abim, ye abim. Bak büyüyeceğiz. Tamam büyüyeceğiz bakın. Tamam. Bir kere daha büyümeye çalışalım. Şu map de bitsin, ondan sonra yavaştan videomuzu bitirelim. Vallahi bu videoda öküz gibi beslendik. Arkadaşlar bu tarz videolar için de tabii ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Like atın, sadece like. Like istiyorum sizden. Hemen ye ye. Bu videonun de bu oyunun devamı 1 ya da 2 like de gelir arkadaşlar. Bizim klasik. Hop yiyoruz abi bu arada. Hop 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 hop. Kemiriyoruz ya. Vallahi kemirgeyiz biz. Hop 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 ye ye abim, ye abim, ye abim. Utanma utanma. Hop, hop, kafama kolon düştü. Ya sen kimsin ya? Şu al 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 ye ye. Of kolonu parçalı abi. Biz öküzüz, yemin ederim öküzüz. Of al al al. Abicim. Bu arada arkadaşlar Özge ile videonun Özge ile videoların devamlı gelmesi için like atmayı unutmayın. Yoksa biz sizin sevip sevemediğimizi anlayamıyoruz ve devam ettiremiyoruz. Hadi bakalım. Şu hemen al şunu, hop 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 al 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 ye ye. Ye arkadaşlar, şunu da alalım, hop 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 yiyoruz arkadaşlar. Vallahi maşallah maşallah. Şöyle yiyoruz arkadaşlar, hop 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 hop. Al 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 abim, al abim, al abim, al abim. Topla abim. <laughs> Pazarcıya döndük ya bu videoda, yemin ederim. Al şunları yerden. Of kolondan söküyoruz ya. Abicim biz Sigma boyuz ya. Yani siz kimsiniz ya bizim karşımızda duracaksınız değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım şimdi şunları alalım, hop hop hop. Ben birini fırlatmak istiyorum bak. Çok büyük bir şey alacağım şimdi. Şuradan hemen gidelim. Abicim dur. Şunu ye. Heh, ye ye. Ye ye. Ye ye. Abi ben neden çıkamıyorum buradan? Neyse dur. Hop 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 hop. Dur ben şuradan şunu alacağım. Hop. Alamıyorum. Dur aldım. Almam gerek. Aldım ha bak bu kolonu şimdi birine fırlatayım da görsünler ha. Bak şu büyük adama bulaşalım mı arkadaşlar? Zaten videomuzu bitireceğiz şimdi. Sonunda bu büyük adama bulaşacağız. Gel lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Hoppa fırlattım. Hemen al abim. Abim. Abim bırak beni abim. Abim ben zenciyim abim. Abim bırak beni abim. Yemin ederim bırak abim. Bak benim çocuğum var abim. Git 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 git, gelme gelme gelme. Gelme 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 ben yiyeceğim. Git git gelme gelme.
Bırak lan beni. Döverim seni bak. Bak seni döverim bak. Ben Robux'luyum bak, bırak. Bak lütfen bırak. Lütfen bırak. Lütfen bırak. Bari yemek yiyeyim. <laughs> Hop. Hop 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 hop. Hop şöyle zıplayalım bakayım. Aa, abi bana yardım etti. Abicim abicim abicim. Ama arkadaşlar şu anda ben oyundan çıkmam gerekiyor. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Şöyle bir de yiyelim nom nom.